Ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla kırk hadis çalışmamızın ikinci bölümüne hoş geldin. beş, altı ve yedinci, yedi ve sekizinci hadislere geçelim. beşinci hadis. İnsanların peygamberden öğrene geldikleri sözlerden biri de utanmadıktan sonra dilediğini yap. Altıncı hadisimiz, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Yedinci hadisimiz, mümin bir delikten iki defa sokulmaz veya mümin aynı yanılgıya iki sefer düşmez. Sekizinci hadisimiz, Allah sizden birinizin yaptığı işi, ameli ve görevi sağlam ve iyi yapmasından hoşnut olur. Bu dört hadisten öğrendiğim ve hayatıma koymaya çalıştığım şeyler, utanma duygusunun ne kadar önemli olduğu ve Allah'ın beni her yerde gördüğünü bilerek bir davayı, bir misyonu temsil ettiğimin farkında olarak yaşamak, hayır iş yapmaya, hayra yönlendirmeye çalışmak ve karşımdaki her neyse onu iyi tanımlayarak yanılgıya, hataya düşebiliriz ama Müslüman aptal değildir, uysal koyun değildir. Karşısındaki onu kullanmaya çalıştığında aynı delikten iki defa sokulmaz. Ve son olarak herhangi vazifeyi yapıyorsak onu en güzel şekilde yapmaya çalışırız. Bu dört hadisi hayatımızda uyguladığımızda işlerimiz eksik kalmaz. Efendimiz'e selam olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıkla.